Aras Başkan, tebrik ediyoruz. yüz on bire otuz iki oyla aldınız.
Çok teşekkür ederim. otuz iki.
Ee, bu zaferi neye borçlusunuz?
Ya bizim zafer olarak nitelendirmiyoruz. Bu parti içerisinde demokratik bir yarış. Biz bu demokratik yarışta ee, bir adım önde bitirdik diyelim. Evet, yüz on bir delegemiz sağ olsun oy verdiler bize, destek oldular. Mehmet Bey de bizim yine arkadaşımızdır, abimizdir, partilimizdir. Hiçbir küskünlük, hiçbir kırgınlık olmadan yolumuza devam edeceğiz. Bu parti içerisinde demokratik bir yarış. Bu işin kazananı kaybedeni yok. Kazanan sadece Cumhuriyet Halk Partisi.
Ee, Şile, Şile ve Ağva'da C H P'nin kanaat önderi olarak nitelendirilen insanlar, e, bir açıklama yapmışlardı.
Evet.
E, buna rağmen açık ara kazandınız.
Evet.
Zannediyorum C H P'de bir dönem kapandı herhalde.
Yani şöyle, biz bugün on iki Eylül faşist darbenin e, yıl dönümünde Şile'de on iki Eylül devrimci gençlerin bir devrim niteliğinde e, değişim yaptığını düşünüyoruz. Bu şekilde delegelerimiz de örgütümüz de buna en güzel cevabı verdi. Onlar bizim büyüğümüz, baş tacımız ama bizlerin artık istediği birazcık bu örgütün önünü açsınlar, gençlerin önünü açsınlar, e, bizlere destek olsunlar. E, biz de onlara her zaman baş tacı yapalım. E, böyle kanaat getirdiler. Onlar hepsi bir araya geldiler. Altılı masa diyorum. Altı birbirine benzemeyen bir insan bir araya geldi. Desteklediler Mehmet Bey'i. Hiçbir sıkıntı yok ama onların, ben konuşmamda da söyledim, ortak amaçları Mehmet Bilge'nin ilçe başkanı olması değil, Aras Arslan'ın olmamasıydı. Ee, örgütümüz gerekli cevabı verdi. Çok da fazla bir şey söylemeye gerek yok.
Son bir sorum var. Yerel seçim yaklaşıyor ve partiyi siz götüreceksiniz.
Evet. Evet.
Ne düşünüyorsunuz? Ne diyeceksiniz?
Biz yerel seçimde çok iddialı bir şekilde kendi adayımızla e, güzel çalışmalar yaparak gireceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni burada ayağa kaldırmak istiyoruz. Gençlerle, kadınlarla, köy köy, mahalle mahalle gezip, kapı kapı dolaşıp partimizi en iyi şekilde tanıtacağız. Ee, çok düzgün, insanlar tarafından sevilen bir aday bulacağız. Aynı şekilde meclis üyesi kadromuz çok iyi olacak. Bizler de böyle genç insanlar olarak e, Şile'de sevilen güzel e, bir topluluk oluşturduk yönetimde. E, onlarla beraber güzel işler yapacağımıza inanıyorum ve Mart'ta yerel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, belediye başkanlığını kazandıracağımıza inanıyorum hep beraber.
Son olarak Şile'de yaşayan C H P'li üyelere bir mesajınız var mı?
Evet, bizim C H P'li üyeler hepsi başımızın tacı. Seçim bitti. Bundan sonra hepimiz birlik ve beraberlik içerisinde partimizi en üst noktaya taşımaya çalışacağız. İlk hedeflerimizden bir tanesi de e, üye sayımızı mutlaka arttırmamız gerekiyor. Ben Şile için hani bin üç yüz bin dört yüz üyeyi kabul etmiyorum. Mutlaka en yakın, en yakın zamanda üye katılımlarıyla beraber üye sayımızı arttıracağız ve e, Cumhuriyet Halk Partisi Şile'de istenilen, aranılan noktaya getireceğiz.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.